Ee,
Bolu Belediye Meclisi Ocak ayı birinci oturumunda yaşanan gerginlik sonrasında Belediye Başkanı Tanju Özcan, AK Parti Grup Başkan Vekili Uğur Akbay'ın dışarı çıkarılması için talimat verdi ve Akbay, AK Parti grubuyla beraber meclisi terk etti.
Fatih Bey diye yazmış, şey Necdet Bey diye yazmışım. Önce Necdet Bey, sonra Cumhur abiyle devam edelim.
Yaşanan olaylar sonrasında Grup Başkan Vekili Uğur Akbay, on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü kapsamında düzenlenen programda yaşananlara ilişkin konuştu. Akbay, gelişmelere karşı her zaman ahlaklarını korumaya çalıştıklarını ancak son yaşananlar sonrasında sabırlarının taştığını ifade etti.
üç yıl dolmasına şurada iki iki buçuk ay bir süre kaldı. Bu süre içerisinde ki ben altı aydır grup başkan vekiliyim. Daha önce Burak Bey yaptı. Meclisin yapılan bütün meclisleri çoğunu muhtemelen hepiniz biliyorsunuz. Meclisin seviyesini sizler görüyorsunuz. Biz bu üç yıla yakın zamanda hep seviyemizi, <clears throat> meclisin seviyesini, kendi düsturumuzu, ahlakımızı korumaya çalıştık, çaba sarf ettik. Son ana kadar bu dirayetimizi gösterdik. Ama gördük ki bu belli bir yerde kopabiliyor. En, en nihayetinde insanız, nefis taşıyoruz. Orada tabii belki söylememem gerekiyordu ama artık bu kişisellikten daha da öte başka bir platforma taşımaya çalışıyor belediye başkanı bunu.
Akbay, sözünün arkasında olduğunu ifade ederek meclisten gerginliğin büyümemesi için ayrıldığını dile getirdi.
Sözümün arkasında, evet arkasındayım sözümün. Son söyleyeceğimi belki başta söyledim. Konuştuğum kelime belki yanlış olabilir, katılıyorum. Ama başkanın söylediklerini bugüne kadar hiç kimse sorgulamadı. Bunu da defaatle yine tekrarlıyorum. Daha önce de söyledik. Başkanın kelimelerini kimse sorgulamadı. Hakaretlerini kimse sorgulamadı. Hatta meclisin seviyesini kimse sorgulamadı. Yani orada kullandığı kelimeler gerçekten bir Bolu'ya, Bolu Belediye Başkanı bir makama yakışacak kelimeler değildi. E burada da tabii istenmeyen durum hasıl oldu. Zabıtayı çağırdı. Zabıtanın beni çıkarma yetkisi yok. E, kol kuvveti olarak polisin gelmesi gerekiyor. Ben ortamı bozmama adına e, belki ileri bir tık sonrası arbede çıkacaktı. Biz bunların yaşanmaması adına arkadaşlarımı çıkmaya davet ettim. Sonrasında tabii ki başkan kendi bir şeyler konuşmuş olabilir. Çok da oraya takılmamak lazım.
Akbay, kalan iki senelik dönem içerisinde Bolu'yu tartışmak istediklerini anlattı.
Şurada iki senemiz var. İki sene iki ayımız var. Yeni olacakları Bolu'nun menfaatine, Bolu'nun yararına neler yapabiliriz bunları konuşmak lazım. Bolu Belediye Başkanlığı, Bolu Meclisi'nin seviyesinin tutulduğu, belli bir noktada olduğu bir meclis olmasını kal-, kalan iki yılında bu şekilde değerlendirmesini istiyorum.